Çok sevgili Gündüz Vassaf, yine yıllar sonra sizinle birlikteyiz. Ben çok mutluyum kendi adıma bunun için. Çünkü aradan her ne kadar zaman geçse de sizinle konuşacaklar her zaman çok güzel oluyor. Ben biraz sizi gerilere götürmek istiyorum. Sizin de zaten kendi hikayenizi çok güzel kitaplaştırdığınız kitaplarınız var, öyküleriniz var. Onlardan biri Annem Belkıs. Belki de size dair en geçmişe dair en doğru izleri taşıyan kitaplardan biri bu. Bugün siz kendiniz kaleme aldınız ama bu geçmişe baktığınızda orada eksik kalan, belki bugün de ekleseydim dediğiniz şeyler var mı?
Vallahi özellikle annemin kitabıyla ilgili eksik kalan ve bir ara aklımdan geçti bu kitabın devamını yazmak. Evlatların, yani benim burada annemi ne kadar üzmüş olabileceğim, her anne gibi ne kadar tedirgin olmuş olabileceğim, bilmedikleriyle, çünkü bilmediği zaman insan uçup gidiyor. Ama uçup gitmesine de neden olan bilmedikleri vardı. Bu bir anneye abidem diyebiliriz. Halbuki annem, ana evlat ilişkisi, kavgalarımız, kızgınlıklarımız da yazmak isterdim. Annem ister miydi bilmiyorum. Ama bugün sağ olsaydı ve bu düşünceyle yazdım bilseydi eminim ki o da isterdi. Bir çıplaklıkla, yani ana evlat ilişkisine çıplaklıkla soyunmak isterdim. O pek yapılan bir şey değil biyografilerde. Genellikle biyografiler ya birisini yermek için oluyor veya yüceltmek için oluyor veya bir konuya ışık tutmak için oluyor. Yani yazarla yazarın yazdığı kişi arasındaki ilişkideki samimiyeti ve öz eleştiriyi beklerdim. Ben de onu yapardım belki bu kitabı tekrar yazsaydım. Bu arada annemin evine hoş geldiniz.
Evet, babanız psikiyatr, anneniz ise psikolog ve büyüdüğünüz çevre hem ruh bilimlerinin olduğu bir çevre, akıl hastanesinde büyüyorsunuz, hem de hani ruh sağlığıyla ilişkili olan bir yerde büyüyüp sizin dünyaya bakışınızı nasıl etkiledi?
Bir defa akıl hastanesinde büyümek, onun çerçevesini çizelim. Yani bir bina içinde hepimiz beraber değildik. Doktorlar, doktorların çocukları, hasta denilen kişiler bir çatı altında değildik. Amerika'da psikiyatristi babam, orada da bu tip hastaneler azıcık üniversite yerleşkesi gibi. İşte tedavi merkezleri var, doktorların evleri var vesaire. Benim de tanıdığım hasta denilen kişiler binaların dışında o yerleşkede dolaşan, işte minyatür golf oynayan, top oynayan falan ilk sigaramızı otlandığım kişilerdi.
Ruhsal anlamda kendinizi keşfetmenize olanak sağlamış mıdır?
Vallahi o keşif ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor, ne kadar da var emin değilim. Ama insanın kendine odaklanarak kendisini keşfetmeye çalışması, çoğumuz onu yapıyoruz, onun kitapları da var, programları da var, bana çok ters geliyor. İnsan ancak dünyayı keşfederek, başkalarını keşfederek, başka canlıları, başka insanları, doğayı, bilgiyi keşfederek kendisini keşfedebilir. Yani Sokrat kendini tanı demiş, 2000 yıl geçmiş daha çok. Hala kendimizi tanımaya çalışıyoruz. Yani bu bencillik yetsin artık. Pek bir faydası da olmamış.
Hayatınızda Amerika çok önemli bir yer tutuyor. Gençliğimin Kayıp Yılları kitabında uzunca yer veriyorsunuz aslında buna. Hem oradaki sisteme bir bakışınız var, hem de Türkiye'de yaşayan bir insansınız. Aslında böyle çift vatandaşlık ya da ev gibi düşünürsek. Burada aidiyetlikle ilgili sorun yaşıyor musunuz? Çünkü iki farklı kültür aslında ve hayatınızın belli dönemleri ve uzun dönemleri diyebiliriz. Aitliği ne kadar önemsiyorsunuz?
Aitlikten çektiğim için. <laughs> Yani çok önemli bir konuya isabet ettiniz. Bu ben kimim konusu. Avrupa'daki, mesela Türkiye'den bahsediyorsak oradaki göçmenlerin çocuklarıyla aynı soru. Benle aynı soruydu Amerika-Türkiye arası. Çünkü ne olsun ne busun çocuklar için iki arada bir derede kalmış denilirdi. Ne Türk ne Amerikalı. Halbuki oradan yeni bir çok kültürlü bir kimlik oluşuyor. Fakat bizim tanımlarımız, ulus devlet tanımlarımız, ulus devlet aitliklerimiz o çok kültürlü yeni oluşuma izin vermiyor. Çünkü gözlüğümüz böyle. Ya Alman ya Türk.
Başka birisi ise ikisinden de alıp, kendisinden de katıp başka bir şey oluşturuyorsa hilkat garibesi oluyor. Giderek ama şimdi bu göçlerin sayesinde evlilikler artmaya başlayınca Hristiyanla Müslüman arası, Fransızla Senegalli arası vesaire, oradan da çocuklar gelince ilk defa çok kültürlü, gerçek anlamda çok kültürlü bir dünya olmaya başlıyoruz ve bu aitlik sorunu en azından din ve ulus bayrak açısından yavaş yavaş göçler sayesinde kalkıyor. Şu anda göçmenler dünyanın 5. 6. büyük nüfusu.
Evet. Peki bu sizde nasıl seyrediyor?
Ben de şahsen çocukluğumda ben de işte Amerikalı Türk falan şeyini, hikayesini yaşamıştım.
Evet. Hı hı.
Hatta bir ara uzun yıllar çocukluğum Amerika'da geçtikten sonra memlekete, buraya döndüm. Ama buraya ne kadar aitim, ne kadar beni buralı sayıyorlar, saymıyorlar. Şöyle bir şey başımdan geçti. Ondan sonra tamam dedim. O da Ankara'dayım, İstanbul'a geleceğim. Tabii seyahat için, İstanbul'da kalmak için para lazım. Bütçemde öyle bir şey yok. Seyahat parası yok. Ama Amerika'dan getirdiğim giysilerim var. Çünkü her şey Amerika'dan gelmişti. Ankara'da Saman Pazarı'nda Hergele Meydanı var. Bir takım elbise, bir çift ayakkabı, bir de kemer götürdüm. Ne kadar paraya ihtiyacım olduğunu biliyorum. Onları dolaşarak satıyorum. Yani pazarlığını yapıyorum ve sıkı pazarlık yapıyorum. Çünkü biliyorum şu parayı alamazsam İstanbul'a gidemeyeceğim. Bir yerde abi dedi, sen seyyar mı çalışıyorsun yoksa senin de dükkanın mı var dedi. O zaman anladım ki ben artık buralı olmuşum. Beni eskici zannettiler. <laughs>
<laughs> Peki, bir de tabii sizin bir cümleniz var, o benim çok hoşuma gidiyor. Siz insanları kitap olarak gördüğünüzü söylüyorsunuz.
Eyvah. Geri alıyorum bu cümleyi.
Evet, öyle söylüyorsunuz. Burada da şöyle bir soru aklıma geliyor benim. İnsanları okumaya nereden başlıyorsunuz?
Okumak değil. Yani bir defa kitap olarak o zaman bir ukalalıkmış hakikaten ve eyvahmış. Fakat kitap okur gibi belki, yani iyi yazılan bir kitapta karakterlerle bağdaşıyorsunuz. O karakter nasıl korkuyorsa, nasıl sevişiyorsa siz sevişmiş, korkmuş oluyorsunuz.
Benim de galiba insanlarla ilişkim o. Yani ben karşımdaki oluyorum bir anlamda. Onu yaşıyorum veyahut onu yaşamak istiyorum. Yani onun gözünden de azıcık belki farkında olmadan dünyaya bakıyorum. Çünkü ben nasıl baktığımı az çok biliyorum zaten.
Evet.
Ama karşımdaki nasıl dokunuyor gözleriyle, işittikleriyle benim yaşadığım dünyaya.
Siz kendinizde bu manada okuyabilir misiniz?
Hiç yaptığım bir şey değil. Yani demin de kendin tanı, kendini oku, ben neyi niçin yaptım falan.
Hı hı.
Onu ancak şeyden alabilirim. Beraber olduğum insanlardan alabilirim. Ona ters giden bir şey söyledimse kaşının kalkmasından, bakışından o beni etkiler. O zaman kendimi görmüş oluyorum. Yani demek istediğim, kendimi ancak karşımdakinden tanıyabilirim. Yani sizden tanıyabilirim. Sizin bana tepkinizden tanıyabilirim.
Yani insan insanda tanınır mı?
Evet diyebiliriz. Gayet güzel. Tam özet.
Evet. Sizin Cehenneme Övgü kitabınız var. Oradan bir alıntı yapmak istiyorum. Güzel çünkü. Elimizde olanları koruma ve saflığı bozulmamış deneyimlerimizi gelecek kuşaklara aktarma çabası özgürlük savaşımız olacaktır diyorsunuz. Şimdi bunca yıl bir gözleminiz var. Bu bir savaşsa eğer, şu andaki bu savaşın cepheleri ne durumdadır?
Şimdi mesela görüşüm aynı mı bilmiyorum. Hatta değil artık. Yani bana ne tarihten de demeye başladım. Çünkü geçmişten aldığımız bir miras var. Bazen kültür dediğimiz, bazen gelenek dediğimiz, kimimizin korumak istediği, kimimizin kurtulmak istediği. Bir de tarihten öğren diyorlar. Tarihten pek bir şey öğrenmedik ki birçok şey tekerrür ediyor gibi. Ve geçmiş galiba bizi o kadar hapsoluyor ki bugün de geçmiş gibi yaşamaya çalışıyoruz. Onun için düzen aynı kalıyor. Aitliklerimiz aynı kalıyor. İster din olsun, ister bayrak olsun, ister cinsel kimliğimiz olsun. Yani yarına karşı geçmişi korumak, yarına karşı bir direniş oluyor. Farkında olmadan bir direnişimiz oluyor. Yani muhafazakarlık bir direniş oluyor. Yarın da bir korku tabii çoğu kişi için. Ama bunu şimdi gençlikte daha da az görüyoruz. Gençlik Yani benim gençliğimle bugünün gençliği arasında en büyük fark belki bir defa geçmişin hiyerarşisinden kurtulmuş olmamız. Yani 68 kuşağının liderleri vardı. Hala adlarını söyleyebileceğimiz Fransa'da, Türkiye'de, Amerika'da. O liderler bitti. Siyasetçilerin saygınlığı bitti. İş adamları eskiden topluma daha çok katkılarıyla bilinirdi. Aferin sıfırdan yetişmiş, şunu yapmış falan filan. Fakat sonuç giderek vahşileşen bir kapitalizm ve arası açılan bir makas yoksullarla yoksul olmayanlar arasında. Onun için yani geçmişi korumak ve sürdürmek artık bence bitti.
Ne oldu? Onun yerine ne aldı?
Bocalıyoruz.
Buhran mı?
Bocalıyoruz, şaşkınız. En zengin iş adamı da, en güçlü politikacı da, en yoksul genç kişiler de bu düzenin böyle devam edemeyeceğini biliyorlar. Fakat nereye gideceğimizi de bilemiyoruz. O da bir gün içinde olacak bir şey değil tabii. Bir oluşum bu. 10 yıllık, 50 yıllık, 100 yıllık bir oluşum. Daha da uzun belki. Tam bu şeydeyiz, bu kritik noktadayız. Bir kopuş, başlangıca, yeni bir başlangıca doğru giden bir kopuştayız. Ve onun öfkesini de yaşıyoruz, boşluğunu yaşıyoruz, umutsuzluğunu yaşıyoruz. Ama herkes değil. Ama öyle bir dönem.
Evet. Yine aynı kitaptan bu sefer sanatla ilgili bir şey söylüyorsunuz. Benim de son zamanlarda bir gözlemim aslında sanata dair. Kendi içinde aslında üretiminin çok arttığı, herkesin bir şekilde sanatçı olduğu bir dönemdeyiz. O nasıl, sizin gözlemlerinizi o açıdan merak ediyorum. Orada sanatçıdan sakının diye bir bölümünüz var o kitapta. Onun altını şöyle açıyorsunuz. Diyorsunuz ki gündelik hayatımızda yaratamadığımız için kendilerini bizden ayıran, bize aşağılayıcı ve karamsar bir tavırla tepeden bakan bencil ama fedakar yaratıcılar ortaya çıkıyor. Bugün biz bunun izlerini nasıl yaşıyoruz? Yani dündeki sanatçıyla bugünkü sanatçı arasında nasıl farklar var sizce?
Bir defa en büyük sanat tabii insan ilişkisi. O da sevgiyle, öğrenmeyle, tecrübeyle yaratılacak bir şey. Çünkü ilişkilerimizde biz birbirimizi yaratıyoruz. Ama bazen tersini de yapıyoruz. Yani birbirimizi reddediyoruz. Yaratmak yerine, ortak bir dil bulmak yerine kendi dilimizde, ben kendi dilimde kalıyorum, siz kendi dilinizde kalıyorsunuz. Birbirimizi yaratamıyoruz. En büyük sanat o bence. Onu yapamayınca o dil arayışlarına, Yani kendi aramızda kuramadığımız dilin arayışlarına müzikte, resimde, kitapta, heykelde, her neyse mimaride yapmaya koyuluyor. Yani insanın arzularını olması, bakışımızı, yeni bakışları bir arama tarzı sanatçı. Fakat orada belki o kitapta söylediğim çok da bencil sanatçı. Evet. Çünkü bu sefer benle beraber olan insanları değil, sanatımı ön plana koyuyorum. Hey, ben seçilmiş insanım, ben sanatçıyım, onun için ben her şeyi, ben de her şeyi kabul edin, ailem arka planda olacak, çocuğum, eşim, herkes arka planda. Siz beni takdir edin, sanatçı olarak beni üstlenin, bana saygı gösterin. Çünkü tarihimize bakın, dünden bugüne tek gelen sanat, resim, müzik, heykel, bina. Demek ki ben de onlardan, o seçkin kişilerden birisiyim. Beni sırtınızda taşımanız lazım diyorum. Bunu derken kendimi azıcık abartıyorum, bencilleşiyorum ve her şeyi hak eder de görüyorum. Şu özlemi de var sanatçının, sade daha çok bir bohem yaşantı özlemi var. Bohemliğe oynuyor, takmazlığa oynuyor. Bir tiyatrosu da var yani sanatçının. Bunlar eleştirdiğim tarafları sanatçıyı.
Sanat bizsiz olduğu gibi biz de sanatsızız. Bu sizin cümleniz. Bu kadar üretimin ortasında, aslında bu kadar sanatçı olduğunu söyleyen kişinin ortasında böyle bir cümle tam tersini işaret ediyor. Ne kadar çoksa o kadar yok gibi. Sanatsız mıyız gerçekten?
Sanat patinaj yapıyor. Sanatın yeni dilini yaratamıyoruz. Farklı olmaya çalışan çok sanatçı var. Ama o yeni dil değil, sırf farklı olmak için farklı olan, farklı bir ses bulan, farklı bir renk bulan belki ama sırf farklı olduğu için farklı. Hayatına yeni bir boyut kattığı için farklı değil. Özümsediği için farklı değil. Onun için birçok sergiye gidiyoruz. İşte biennaller, anlamadan girip anlamadan çıkıyoruz. Tabii ille de anlamak da şart değil. Yani sanatçı ben telgraf çekmiyorum der. İsteyen istediğini anlar der. Fakat kendisinin de ne yaptığını anladığından o kadar emin değilim. Ne kadar hissederek yaptığından o kadar emin değilim. Toplumla ilişkisini kaybetti. Çok toplumdan, günden kaçışın bir aracı olmaya başladı sanat. Toplum çünkü acı, çöküyor,
Bir nevi aslında bizi uyuşturan bir tarafı mı var?
uyuşturuyor. Evet, sanat o, yani televizyon dizisi gibi sanat da bizi alıp buradan uzaklaştıran bir şey oldu.
Aslında eğiliyor bir nevi, değil mi?
Evet, katılıyorum dediğinize.
Peki sizin sanatla temasınız nasıl? Çünkü yazıyorsunuz ama bir taraftan da çok farklı sanat dalları var ve ruhunuzu da aslında besleyen, belki tam da o kaleminize destek olacak başka sanat dalları olabilir. Şu an ben sizin evinizdeyim ve resimler görüyorum duvarlarda. Bunlar kime ait? Siz bu kişileri tanıyor musunuz? Biraz sizin sanatla iletişiminize de değinelim mi?
İşte sanatla yok da ilişkim sanatçıyla var belki. Ressam arkadaşlarım da var. Yani bir ressam arkadaşım oldu, o başka başka bir ressam arkadaşı derken çok ressam arkadaşım oldu.
Resim size ne söylüyor peki?
Çok zor bir soru. Yani resme bakmasını bilmiyorum. Bilmediğim için de bir şey bazen söylemesini istiyorum. Ne söylüyor diye bakıyorum.
Bir duygu da olabilir mesela. Kimileri için bir duyguyu temsil eder çünkü.
İşte bu resmi azıcık buluta bakar gibi, müziği, dalganın sesini dinler gibi yapabilirsem, yaptığımda o sanatı içselleştirmiş oluyorum. Ama bu bana ne veriyor, ne söylüyor diye şöyle baktığımda bir duvar örmüş oluyorum.
Ben sizin hani ünvanları sevmediğinizi biliyorum. Hem de var olan bir psikolog kimliğiniz var aynı zamanda, değil mi? Ama aslında dünyayı okurken, ki ben bunu okumak diyeceğim, çünkü bence öyle yani yaptığınız şey, bir sosyolog gözüyle okuyormuşsunuz gibi de bir tarafıyla. Yani az önce neyden bahsettik mesela? İşte sosyal medyadan, toplumdan, sanattan bahsettik. Şimdi bu okuma, burada bütün o etiketlerden arınma, insandan ne katıyor, ne veriyor? Mesela size ne hissettiriyor?
Bir seyahatte hiç tanımadığım bir insanla konuşmasak da onunla ben olunca, ben olabilirsem bir empati sonucu toplumu tanımak değil, toplumu analiz değil, toplumu okumak değil. Yani toplumun ayyaşıyla da dahisiyle de ben olabilmem. Yani her yerde beni, ben insanı, o insanda da kendimi görebilmem. Toplumu, onun için ne psikoloji, ne sosyoloji, ne felsefe, Bir tür sarmaş dolaş olmak.
<laughs> Diyorsunuz ki o zaman bunların hiçbiri aslında tanımlara girmiyor söylediğiniz.
Girmiyor bence. Yani tanımlar dünyaya bakmamızı, dünyaya bakışımızı kolaylaştırıyor. Fakat aynı zamanda da bizi körleştiriyor.
Sizin son üzerine çalıştığınız bir kitap var. Caravaggio'yu anlatıyorsunuz orada.
Hmm.
İlginç bir profildir sanat tarihinde Caravaggio, değil mi?
Evet, <laughs> evet.
Çok renkli diyebiliriz. Ve tabii ki tablolarıyla ışığı kullanması da çok önemli bir yeri vardır.
Hmm.
Sizin dikkatinizi neden çekmiştir efendim?
Tesadüf. Yani Sicilya'da bir ikinci günü bir kiliseye gittim. Caravaggio'nun bir resmi varmış orada. Pek de beğenmedim, açmadı. Ama meşhur bir ressam. Birazcık daha hakkını vereyim dedim. İkinci gün tekrar gittim. Oturdum birkaç saat, bir iki not aldım. Ertesi gün bir daha gittim. Ondan sonra işe gider gibi her gün o resme gitmeye, kiliseye gitmeye başladım. Yazdıkça Caravaggio kimmiş, yaşadığı dönemde dünyada ne oluyormuş, başka ressamlar dertleri neymiş, kiliseyle derdi neymiş, Engizisyon, Osmanlılar Caravaggio döneminde İtalya'yı ele geçirmek istiyor. Onu Caravaggio nasıl yaşamış o dönemi derken o artık romana dönüştü. İçine aşk hikayeleri, Caravaggio'nun resimlerin peşinde Avrupa'da değişik müzelere giden bir kahraman vesaire aldı gitti. Bir de sonu, yani saçma sapan bir resmi tarih sonu var. İşte bir koşarken ölüyor ki öldürüldüğüne inanıyorum. Onu verilerini bulmaya çalıştım okuyarak. O da var. Yani bir Caravaggio'nun sonu neydi? Çünkü mezarı yok. Öldüğünü gören yok. Son yolculuğuna yanında resimleriyle çıktığını gören yok, bu yolculuğa çıktığını. Bir karanlık bir şey var ama koşarken öldü diyorlar. Onu sorguladım bir de.
Peki o her kitap kendi sizin tanımınızla aslında bir insanın başka türlü bir arayışı değil mi?
Evet.
Hani sizin o söylediğiniz, ben insanı kendimi onun yerine koyuyorum ve kendimi orada tanıyorum diyorsunuz. Burada Caravaggio'yu eğer şey yapacak olursak, orada kendinizi nasıl tanıdınız?
İşte ona çok haksızlık edildiğine inanıyorum. İtin teki diyorlar.
Evet.
Ayyaş, sarhoş, sapık, suçlu, adam öldürmüş.
Suçlu.
Ama dahi ressam.
Siz ne diyorsunuz?
İnsan. <laughs> Ama o itin teki kısmı tam şey işte bu salon sanat tarihçilerinin, çünkü yüzyılımızdaki davranışlarımızla, burjuva davranışlarımızla New York'ta, Paris'te sanat tarihçilerinin yaşadığı ortamlarla bir 17. yüzyıl ressamının yaşadığı ortam aynı değil. Cinsel ilişkiler bakımından, onur nedir bakımından, dilin kullanılışı bakımından farklı bir dünya. Caravaggio'yu o dünyanın insanı olarak görmekten çok bu dünyanın tanımlarına göre, cinsel kimliklerine göre vesaire tanımlamaya çalışıyorlar. Ona haksızlık ediyorlar. Yani benim isyanım sanat tarihi kitaplarında, filmde, yazılarda Caravaggio nasıl ele alındı? İsyanım ona, belki de roman azıcık da o itti. Papa'nın da devreye girmesini istiyorum. Yani o arşivi, Vatikan arşivini açıp oradan görelim bakalım gerçekten Caravaggio'nun sonu nasıl oldu? Acaba Papa'nın yeğeni, o zamanki Papa'nın yeğeni Kardinal Borghese mi Caravaggio'nun ölmesini istedi ve öldürttü? Yani ciddi bir şey var orada.
Bugünlerde sizi ne heyecanlandırıyor?
Şimdi Caravaggio bitti gibi, o benden kurtulsun, ben ondan kurtulayım istiyorum ilk önce.
Özgür olmak istiyorsunuz.
Özgür yeni bir bağımsızlık. Onun için bir 5-6 günlüğüne, belki daha çok. Ne arkamdaki gündüze bakayım, ne yarınki gündüzü göreyim. Bir sahil kasabasına gideyim. Yanımda hiçbir kitap olmasın, hiçbir şey olmasın. Öyle bulutlara bakayım. Şimdi onu istiyorum. İsteksiz, arzusuz, rüyasız bir yerde durmak.
O zaman burada ben virgül koyalım diyorum.
<laughs> Virgül koyalım.
Niye? Çünkü biz sizinle böyle uzun aralıklarla da olsa görüşebiliyoruz. Şükür ki öyle. Ben sizi kitabınızdan takip edeceğim bundan sonra.
Tamam Kübra Hanım.
Ama bir yerde bunu mutlaka yolumuzun kesişeceğini yeniden düşünüyorum. Ben çok keyif aldım sohbetinizden. İyi ki gelmişim, iyi ki sizinle sohbet etmişim, röportaj yapmışım. Çok teşekkür ederim.
Size ve çekim arkadaşlarına da şu anda onları görmediğimiz ama varlığını hissettiğimiz onlara da teşekkür.